Küçük yüreklerden büyük minnet. İki çocuğun gazi ve şehit ailelerine yazdığı mektuplar bizleri duygulandırdı. Biz de bununla ilgili olarak Şehit ve Gazi Aileleri Derneği'ne ziyarete geldik. Onların da mektuplarında bahsettiği gibi biz bu vatanda korkusuzca yaşıyorsak onların cesaretliliği ve fedakarlığı sayesindedir. Mektuplar derneğinize nasıl geldi, nasıl ulaştı?
Her sabah biz geldiğimizde posta kutumuza bakıyoruz. Posta kutularımıza baktığımızda ikişer gün arayla, üçer gün arayla geldi mektuplarımız. İstanbul'dan hiç bilmediğimiz, tanımadığımız iki tane evladımız, kendileri küçük ama yürekleri büyük olan iki tane evladımız, iki B sınıfında okuyan, biri İstanbul Beykoz'dan Şahinkaya İlköğretim Okulu'nda okuyan iki tane kız kardeşimiz Esila Şanlı ve Evin Ayşe bizleri çok gururlandırdı, onurlandırdı da kendileri. Soğuk Sivas günlerinde sıcacık mektuplarıyla ruhumuz, içimiz ısındı. Yazmış oldukları mektuplar burada hiç tanımadıkları, görmedikleri ama kendilerinin orada rahatça, huzurlu yaşayabilmesini sağlayan abilerini unutmamışlar. Abilerine emanetli olan şehit babalarını, şehit annelerini unutmamışlar. Kahraman gazilerini unutmamışlar. Unutmadıkları için de içlerinden geçen duyguları bize göndermişlerdi. Sabah dediğim gibi soğuk Sivas günlerinde sıcacık bir karşılama oldu bizlere. Bundan dolayı bu mektubu yazan değerli kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Özellikle de bunları yetiştiren anne ve babalara teşekkür ediyorum ben. Çünkü bu küçük yaşta bu kadar duyarlı, bu kadar vatan sevgisi olan, bilinci olan gençler yetiştirdikleri için çok çok minnettarım hepsine. Ayrıyeten öğretmenlerine de teşekkür ederim. Çünkü bu çocuklara vatan aşkını öğretmişler, vatan sevgisini öğretmişler. Şehit ve gazi ailelerine değer vermeyi öğretmişler. İnanın hani derneğimizi açtıktan sonra her gün sabah artık bekler olduk böyle bir mektup açıkçası. Çünkü ikişer gün, üçer gün arayla bize İstanbul'dan iki tane kardeşim bu mektubu yazmışlardı.
Peki siz ilk mektupları gördüğünüzde ne hissettiniz?
Dediğim gibi ilk mektupları gördüğümüzde çok şaşırdık. Çünkü artık günümüzde mektuplaşma ve bu tarz şeyler yok. Ama biz ilk mektubu gördüğümüzde normal bir davetiye ya da başka bir şey olarak düşündük. Ama bir geldik, açtığımda mektupları okuduğumda iki tane küçük çocuğumuzun bize yazdığı mektupları okuyunca inanın kalbim böyle pır pır etmeye başladı. Çünkü çok hoş bir şey. O kadar ince düşünülmüş ve o kadar güzel cümleler yazılmış ki ve burada da yazarken şöyle göstereyim size.
Özenle.
Özenmiş her bir e, karesine, üstüne Türk bayrağı kalbini koymuş, uğur böceklerini koymuş. Seçtiği zarf ve mektup şeyi Türk bayrağı ve askerimiz var. Yani özenle çalışılmış, özenle yapılmış mektuplar bunlar ikisi de.
Aslında ülkemizin, gelecek nesillerimizin bu kadar vatanına, milletine duyarlı olduğunu görmek de sizi duygulandırmıştır eminim ki.
Kesinlikle. Biz zaten derneğimizin kuruluş amacı, derneğimizin bir amacı da bu. Her zaman şehit ve gazi ailelerimizin yanındayız ama bir taraftan da bu yeni yetişen nesile bu duyguyu aşılamak. Biz de kendimiz ilimizdeki tüm şehit ve gazi ailelerini ziyaret ederken okullarımızda ziyaret ediyoruz. Öğrencilerimizle bir araya geliyoruz. Öğrencilerimizle beraberiz. Her gün burada yaklaşık olarak bir okul, ilkokul, üniversite, lise öğrencileri ağırlıyoruz. E, ve biz bunlara amacımız bu vatan sevgisini aşılamaktı. Görüyoruz ki bu vatan sevgisini Aşılanmış iki tane genç kardeşimiz var. Allah onlardan razı olsun.
Peki bu mektupların dernek çalışanları ve üyeleri üzerindeki etkileri nasıl oldu?
Şöyle söyleyeyim, bu mektupları derneğimize genellikle burada şehit babalarımız oluyor gün içerisinde ve gazilerimiz oluyor. Okuduğumuzda inanın onlar da çok duygulandılar. Yüzlerine bir gülümseme oldu, mutlu oldular. Zaten bizim şehit ve gazi ailelerimizin hani en büyük beklentisi şudur: unutulmamak, minnet duygusunu hissettirmek, yani gidip evlerine ziyaret etmek, bir bardak çaylarını içmek, oturup sohbet etmek, inan onlara vereceğiniz en büyük mutluluktur. Ve burada hiç tanımadıkları, bilmedikleri iki tane evladımızın, çocuğumuzun onları düşünüp onlara saygıyla yazması, selam etmesi, size minnet borcunu anlatıyor olması, sabah şehit babalarımızla birlikte okuduğumuzda onlar da çok duygulandılar.
Bize mektupların içeriğinden birazcık bahsedebilir misiniz?
İsterseniz birini okuyalım mektupları.
Tabii ki.
Evin Ayşe'nin yazdığı mektup: vatan için canınızı ortaya koyarak savaşlarda yer almış tüm gazilerimize en içten selam ve saygılarımı iletiyorum. Sizin cesaretiniz, fedakarlığınız sayesinde özgür bir ülkede yaşıyoruz. Sizlere minnettarlığımızı ifade etmek istiyorum. Her birinize huzur dolu bir yaşam diliyorum. Ben iki B sınıfından Evin Ayşe Yıldız, sizlere İstanbul'dan yazıyorum.
iki B.
iki B, evet. İlkokul ikiye giden çocuğumuz. İnşallah bu tarz evlatlarımızın sayısı artar.
Umarım gelecek nesil bundan sonra bu mesajlar sayesinde belki birazcık daha olsa bilinçlenir.
İnşallah öyle diyelim.